Oo, favori bölgem. Benim favori bölgem burası. La bot, hep bot. Daha gelmemiş adamlar. Kayıtta mı? Tamam. Scott.
Get over here! Nope. Nope. Fuck you!
Ulan noobluğumu burada bile belli ediyorum. Öldüm mü lan? Ananı. Adamlar taramalı tüfek. Bir dakika, az önce biz anti değil miydik? Aman terörist değil miydik? Gel la buraya. La oğlum. Ananın, ben öldürmedim onu. La. O kadar beceriksizim. Gerizekalı. Son saniyede beni öldürecekti aklınca. Move it, move it. Şuradan zıplamak gibi bir riskli hareket yapayım mı? Ne olacak? La oğlum niye ateş ediyorsun? Zıplarken ateş et. Adamlar sağ olsun bana bırakmadı. Doğrusu bıraksa bir şey yaramaz çünkü ben ölüyorum yani. Oğlum 3 tane bölgeden, ya 3 tane çeşit oyundan sniper denk geldi ya. Sniper oyunu. War Games'e girdim, bu denk geldi.
Nope. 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 Nope.
Az siktir. Şarkıyı kapatmamış. Ula buna telif yiyoruz mu?
Nope.
Ah. Neredesin amk? Ses. Ya şuradan çıkma kan işte. Ölüyorsun. Malsın, noobsun, ölüyorsun.
Nope.
Ya bak adamlar direkt vuruyor, ben vuruyorum.
Hey, what happened?
Sniper fly stupid.
Headshot.
Aha headshot valla öylesine sıktım ha.
Surprise, motherfucker. Nope.
Ananı. Ulan millet sana küfür ediyor şu anda.
Nope.
Nereden nasıl? Lan Strix. I love Sherlock Holmes. Ne oğlum nasıl headshot? La önde başlayıp 3-0'dan 4-3 oldu değil mi? Evet, 3-0'dan 4-3 yaptı adamlar. Noob'um demiştim. Hele benim en kötü olduğum silah bu SSG. Hayatımın en kötü oynayışını yapıyorum bunda. Onun için pusacağım.
Nope.
Vuramıyorum. Sallıyorum valla.
Nope.
La oğlum. Hadi bakmadan oynuyorum. Zaten baksam da bir şey yaramıyor. Birini öldürdüm la. Zaten görsem de görmesem de aynı potansiyeli sergileyeceğim. Şu Strix'i bekleyeyim ya. Adam Sherlockçuymuş bak. Sherlock seven adam candır. Sherlock.
Beni niye ekledin lan?
Bana bunu niye yaptın?
Eklerim, Sherlock resmi koymuşsun, ne yapayım?
<laughs>
Ben büyük fanıyım Sherlock'un. Oh.
No scope. Çok şanslıyım. Lan! Daha doğrusu senin Türk olduğundan bile haberim yoktu benim.
Nope. Nope.
Orada ölseydim artık yani. Zaten la ol.
Nope.
Orada ölseydim ama. Orada ölseydim çok. Bay bay.